Önceki semavi dinler İslam diye adlandırılabilir mi? İslam, Allah Celle Celaluhu'ya teslim olmak, boyun eğmek ve itaat etmek manasına gelir. Kur'an'a göre İslam, kişinin kendisini yalnız Allah'a teslim etmesi, ona kul olması ve ibadet etmesi demektir. Tevhidin gereği de budur. Bu anlamıyla İslam, sadece son peygamber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dinden ibaret değildir. Bütün peygamberlerin getirdiği bir inanç sistemidir. Yani insanlığı temel iman esaslarına davet açısından peygamberlerin tamamının vazifesi aynıdır. Buna göre bütün peygamberlerin ilk daveti tevhiddir. Çünkü tevhid hak yoluna girmenin başlangıcı ve Allah'a inanmanın ilk basamağıdır. Cenab-ı Hak gönderdiği her peygambere ümmetini tevhide davet etmesini şöyle emretmiştir. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur, şu halde bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya 25. Peygamberlik, ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem aleyhisselamla başlamış, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile son bulmuştur. Dolayısıyla Allah'ın peygamberler aracılığıyla farklı zamanlarda gönderdiği dinin esası aynıdır. Hepsine İslam, müntesiplerine de Müslüman denir. Kur'an-ı Kerim bunu açıkça ifade eder. Allah sizi hem daha önce hem de bu Kur'an'da Müslüman diye isimlendirdi. Hac 78. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyan idi. Fakat o Allah'ı tanıyan dosdoğru Müslüman idi. Ali İmran 67 ayetinde İbrahim aleyhisselam için Müslüman ifadesi kullanılmıştır. Ayrıca Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına indirilene, Musa'ya ve İsa'ya verilene ve diğer peygamberlere Rableri tarafından verilene iman ettik. Onlar arasında bir ayrım yapmayız. Biz de Müslümanlarız deyin. Bakara 136 ayetinde de peygamberlerin mesajının temelde bir ve aynı olduğu ve bunun da İslam olduğu ifade edilmiştir. Ancak bugünkü haliyle Yahudilik ve Hristiyanlık peygamberlere indiği şekliyle muhafaza edilemediği için bu dinlere bu haliyle İslam denilemez.
Esas itibariyle hak dinin temel prensiplerinde değişiklik yoktur. Fakat Yüce Allah Celle Celaluhu zaman içinde ibadetlerin şekillerinde ve muamelata dair hükümlerde bazı değişiklikler yapmıştır. Yahudi ve Hristiyanlara gayrimüslim denmesi, onların Allah Celle Celaluhu tarafından İslam'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'e ve onunla gönderilen dine inanmamaları sebebiyledir. Bir sonraki konuda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.